İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Kanser hastalığında tıbbi bitkilerin tedavideki yeriyle alakalı ayrıntıları fitoterapi uzmanı Doktor Necmettin Karabulut'la konuşuyoruz.
Evreleme kanserin metabolik tutulumunu gösteren belirleyici bir unsurdur. Evre 4 kanser, kanserin son evresidir. 4. evre kanserlerde yayılım ya organın kendisinde birkaç odaktan ya da uzak organlara, kas iskelet sistemine ve lenf sistemine yayılım yani metastaz gösterebilir. Evreleme 1'den 4'e kadar yapılır. Evre 1 hastalığın başlangıç dönemidir. Evre 4 de maalesef son evredir ve vücuda yayılım göstermiş dönemidir. Evre 4 kanserde hastanın biyokimyasal verileri uygun ise öncelikli tedavimiz onkolojik tedavilerdir. Hastalığın yayılım bölgelerine göre radyoterapi ve immünoterapi de uygulanabilmektedir. Fitoterapi, klinik tedaviler ek olarak uygulanan geleneksel tedavi yöntemlerini içeren tamamlayıcı tıp tedavi metotlarından bir tanesidir. Fitoterapi sadece bitkinin kendisiyle yapılan bir tedavi yöntemi değil, tıbbi aromatik bitkiler artı dünyada var olan endemik bitkilerden elde edilen kök ekstratlarının kullanıldığı bir tedavi metodudur. Fitoterapide biz bu saf kök ekstratları tek başına kimyasal bir bileşik eklemeden saf haliyle kullanıyoruz.
Fitoterapi klinik tedavilerin etkinliğini artırırken yan etkilerini azaltan destekleyici bir tedavi yöntemidir.
Fitoterapide amacımız klinik tedaviler, özellikle kemoterapi, radyoterapi, immünoterapi gibi tedavilerde oluşabilen yan etkileri azaltmak birinci hedefimiz. Bunun yanında bu tedavilerin etkinliğini artırmak ikinci hedefimiz. Kanser tedavisinin her evresinde çok rahatlıkla uygulanabilir. Yeter ki tedavi edeceğimiz organizma metabolik olarak uygunluk göstersin ve azmetsin. Hangi evre olursa olsun, son evrenin son evresi de olsa lütfen savaşın. Savaşan hastaların başarı gösterdiğini kendimiz şahit oluyoruz. O yüzden benim temennim bütün hastaların savaşma azmini sonuna kadar sürdürmeleri. Çok teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.